Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Ee, dün et alışverişi yapacağım demiştim ama gidememiştik maalesef. Bugün böyle eşimle çıktık. Bizim kasap, e, Türk marketi daha doğrusu. Biraz uzak aldığımız, et aldığımız yer. Böyle şu an autobandayız. Kamerayı çevireyim size. Biraz buraları çekmek istedim. O yüzden bir video başlattım. İzlemede kalın. Biz marketten geldik. Bir ellerimi yıkadım. Şöyle büyük bir paket Uludağ'ın meyveli gazoz, gazozunu aldık. Seviyoruz. Çocuklar da seviyor. Arada ben de içiyorum. Şöyle taze simit vardı. Üç tane taze simit aldım. Sosislerden aldım. Türk marketinden alıyoruz genelde.
Sonra burada poşetim var. Açabilirsem. Ya arkadaşlar, Allah'ım herkese alım gücü versin. Şu göstereceğim şey ne kadar bir şey. Et diye gittik gerçi. Hani ama eksikler bitmiyor. Ee, yani dünyanın parasını verdik ya. Şöyle tulum peyniri aldım. Bunlardan görünce çocukluğum aklıma geliyor ya. Ben böyle şeyleri görünce. Seviyorum böyle çayın yanında. Ben de seviyorum. Çocuklar da seviyor. Sonra böyle e, çayın içinde diri çay kullanmasını seviyoruz biz. Böyle Mevlana markasının diri çayından aldım. Karpuzlar vardı. Bayağı büyüktü. Hatta kesilmişleri vardı ama çok pahalı. İnanır mısınız? Şu bile e, sekiz frank. Yani bilmiyorum artık. Şöyle e, bir demet maydanozum var. Gitmişken dedim maydanoz da alayım. Türkiye'den getirdiğimiz çerezler bitmişti. Şöyle karışık e, çerez aldık. Televizyon bakarken çayın yanında yiyoruz. Böyle fıstık aldık. Ondan sonra e, beyaz peynir, ezine peynir seviyoruz biz. Eşim de seviyor, ben de seviyorum. Bakın burasından darbe de almış. Böyle peynir aldık. E, yarın karnıyarık yapasım var. E, şöyle patlıcan aldım. Sonra bu kadar da domates aldım. Şimdi her şeyin için artık kullanıyoruz. Mevsimi değil ama alıyoruz maalesef. Hemen bunları kaldırayım. Sonra ee, ne almışız et olarak onları göstereceğim. Sonra etleri buzlu poşetine koyup kaldırmam gerekiyor. Önce bunları bir hokus pokus yapalım. Şöyle etimi de getirdim. İnanır mısınız? Sadece bu poşetin içindeki et. Yani e, şu an açmadım ne aldı eşim. Ben çünkü öbürlerini alırken o sipariş vermişti. yüz yirmi dokuz frank. Yani siz düşünün artık. Allah herkese alım gücü versin diyorum ben. Şöyle e, bir kilo et, e, tavuk göğsü söylemiştim. Burada bir kilo tavuk göğsüm var. Bakalım bunların içinde neler var.
Bu arada hiçbir şey reklam değildir. Söylemek istedim. Böyle burada kuşbaşı etim var. Bunun birazını bugün yapacağım. Gerisini de buzluğa kaldırırım. Burada da kıyma var. Böyle. Et alışverişimiz böyleydi. Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Allah herkese alım gücü versin diyorum ben. Yani boğaz almayınca olmuyor, yemeyince olmuyor. Ee, yani çocuklar da seviyor, eşim de seviyor böyle et türü şeyleri. Allah herkese dediğim gibi alım gücü versin. Yedirmeyi nasip etsin inşallah. Ben bunları poşetleyeceğim. Şöyle buzluk poşetimi de getirdim. Birazını dediğim gibi kuşbaşını ayırayım. Gerisini poşetleyeyim, buzluğuma atayım. Ee, bugün yemek yaparken ee, bir video çekerim inşallah. Bir de sorabilirsiniz niye bu kadar bir anda çok et alıyorsun diye. Ee, videonun başında da çektim, biraz söyledim. Ee, bizim et aldığımız kasap bize biraz uzak. Ee, yarım saat kırk beş dakika falan sürüyor. Yani yakınlarımızda kasap tabii ki var. Ee, Türk marketi var. Ama ben e, pek oranın etlerini beğenmedim. Beğenmiyorum. Denemişliğim de var yani. <clears throat> Buradakini de uzun süredir aldığımız için bu şimdiki aldığımız aslında bize daha yakındı. Ama e, buradakini satıp böyle maalesef uzak bir yerden market alınca biz de o nereye, biz oraya gidiyoruz artık. Öyle diyeyim size. Öyle bir açıklama yapmak istedim. Ben de işte böyle biraz e, fazla alıyorum gitmişken. Bunu da işte böyle buzluğuma kaldırıp bittikçe gidip alıyoruz yani. Öyle diyeyim size. Eksikler hiç bitmiyor yani. Evin eksikleri. Bir elimiz hep marketlerde. Dediğim gibi Allah'ım herkese alım gücü versin. Yani bu kilitli poşetlerin kullanması da çok kolay oluyor. Böyle. <clears throat> Bir de kalınlığı da iyi e, buzluk için. Kullanışlı. Severek kullanıyorum yani. Böyle kıymamı paketledim.
Buna et bilinçli şekilde biraz az yaptım. Böyle yemeklerin içine ne bileyim bazen makarna sosu falan yaptığımda böyle az olduğu zaman daha iyi oluyor. Şöyle. Bakın hiç hava mava kalmadı. Kilitle bu şekilde buzluğa kaldır. Ben paketleme işini bitirdim. Vallahi şu kadarını ayırdım. İşte dediğim gibi pişireceğim bunu, biraz sonra yemeğini yapacağım. Bundan hep böyle iki poşet çıktı. Yani bize iki öğün demek. Burada da böyle bunu mahsus küçük yaptım dediğim gibi. iki, üç, dört, beş poşette kuşbaşım çıktı. Biz bunu böyle bir ay tüketeceğiz. Ben ocağımın başına geçtim. <clears throat> Böyle tenceremi hazırladım. Açalım ocağımızın altına. Etleri biraz küçülttüm. Çok da küçültmedim böyle hmm, kavurmalık. Azıcık sıvı yağ ekleyeceğim. Etlerimi koyacağım. Bunları mühürleyeceğim sadece. Sonra böyle e, gulaş gibi pişirmeyi düşünüyorum. Yanına bir e, pilav yaparım. Bugünkü akşam yemeğimiz de böyle olur. Bu böyle ilk önce bunu mühürleyeyim. Bir taraftan da şey hazırlayacağım. Ee, biraz patates ve havuç. Böyle <clears throat> etim suyunu saldı. Çektim. Şimdi bunu çıkartacağım içinden.
Bu arada bugünkü <clears throat> çektiğim videoyu yarın sabah yükleyeceğim. Çünkü böyle günlük çekip akşam atıyordum. İzlenmelerim çok düştü. Bir de öyle denemek istiyorum, bakalım. Umarım düzelir diyor, diye düşünüyorum. Şimdi ben birazcık sıvı yağ koydum. Böyle burada ee, soğanım ve iki diş sarımsağım var. Ben et yemeklerine sarımsağı ve soğanı yakıştırıyorum. Bunu biraz kavuralım. Sonra salçasını diğer malzemelerine koyarız. En sonunda suyunu koyarız. Bayağı bir e, kaynatacağım ben bunu en az bir saat. Çünkü gulaş gibi olmasını istiyorum. Ama böyle sebzeli. Soğanım kavruldu. Şöyle dolu dolu bir buçuk yemek kaşığı kadar salçasını koydum. Bunu da güzelce kavuralım. Şimdi patates ve havucunu koyuyorum. Bunu da şöyle bir taşım kavuracağım. Ben baharatlarını şimdi koyacağım ama tuzunu böyle kapatmaya yakın koyacağım. Biliyorsunuz böyle e, et yemeklerinde, özellikle böyle dana etlerinde e, tuzunu önce koyarsanız maalesef pişmiyor et. O yüzden ben tuzunu hep sonra ekliyorum. Şimdi bunu da biraz böyle karıştıralım.
Tuz koymayacağım dedim. Tuz çıkardım değil mi? Alışkanlık işte. Şöyle göz kararı. Toz biber. Çok az kekik. Böyle kaşığın ucuyla kimyon. Birazcık da karabiber koyuyorum. Suyumu ekliyorum. Çünkü bu bayağı kaynayacağı için suya ihtiyacı olacak. Şöyle yeterli herhalde. Dediğim gibi tuzunu en son koyacağım. Şimdi ben bunu kaynamaya bırakıyorum. Bu bayağı bir, bir saat falan kaynayacak. Ağzını kapatalım. Yemeklerim pişti. Böyle kapatalım altına. Böyle. Pilavımız da burada.
Was kostet das hundertfünfundvierzig Komma fünfzig?
Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Bizim çay saatimiz geldi. Ben böyle çayı demledim.
Bize bağrını basacak, dizini bükecek, boynunu eğecek hizmetkarlar isteriz.
Bursa'yı bize teslim edeceksin. Lakin
Bugünlük videom bu kadar olsun. Bugün akşama ettik beraber. Umarım beğendiğiniz, sevdiğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.
Bizimle de.